Namaz kılan bir insanla namaz kılmayan insan arasındaki farka şu hadislerle bir bakalım. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Bir adam yatakta yatıyor, sabah namazı kılmıyor. Bunda ne diyor? Dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Bir kere kara girdi mi? Devam ediyor. Bir kimse öğle namazını kılarsa, yani öğlenin farzını kılıyoruz ya, dört rekat önden sünnet kılarsa, dört rekat arkadan kılarsa Allah onu cehenneme haram kılar. Ben seni cehenneme almayacağım diyor. Devamlı bu namazı kıl diyor. Ben seni cehenneme almayacağım diyor. Bakın bir dua var Allah Resulü'nün. Diyor ki kim ikindinin farzından önce dört rekat kılarsa Allah ona rahmet etsin. Allah rahmet ederse işimiz gücümüz rast gider, değil mi? Şimdi bunu namaz kılan adam kazanıyor. Namaz kılmayan adam kaybetmeye devam ediyor. Yerinde saymaya, her kılmadığı bir vakite günaha girmeye devam ediyor. Yine başka hadis-i şerif. Peygamber aleyhisselam diyor ki bir tane Müslüman, Müslüman bir kul her gün 12 rekat nafile namaz kılarsa Allah ona cennette bir köşk inşa eder. Bunlar nedir? Farz namazlarının önünde ve arkasında kıldığımız sünnet namazlar. 12 rekat kim kılarsa Allah ona cennette bir köşk inşa eder. Bakın her gün bu fırsat bize veriliyor. Sakın ha sakın sünnetleri, tesbihatları, duaları terk etmeyin. Yatsı namazını cemaatle kılan kimse, mükafatlar devam ediyor. Yatsı namazını, şimdi geldiniz buraya, yatsıyı kılacağız. Allah Resulü diyor ki cemaatle kıldığınız zaman gece yarısına kadar ibadet etmiş gibi sevap kazanırsınız. Sabah namazını cemaatle kılan tüm geceyi ibadet etmiş gibi sevap kazanır. Bakın yatsıya namaza gelen, sabah namazına namaza gelen 1,5 gece ibadet etmiş gibi yattığı yerden sevap kazanıyor. Bir de son hediye neydi? Amener Resulü. Resulullah Aleyhisselam diyor ki kişiye gece ibadeti olarak yeter. Yani Amener Resulü'yü ezberinde olmayan varsa onu da ezberlesin.